Mona Lisa. Mona Lisa, İtalya'nın Floransa şehrindeki Rönesans sırasında Leonardo da Vinci tarafından kavak bir pano üzerine sfumato tekniğiyle resmedilmiş on altıncı yüzyıl yağlı boya portresidir. Yüzyılın dehası olarak kabul edilen ressam, heykeltıraş, astrolog, mimar, mühendis, matematikçi ve bunlar gibi daha birçok ünvana sahip olan Leonardo da Vinci, tarihi bilgilere göre başyapıtı Mona Lisa'yı yapmaya bin beş yüz üç veya bin beş yüz dört tarihinde İtalya'nın Floransa kentinde başlamıştır. Da Vinci'nin çağdaşı sanat tarihçisi Giorgio Vasari, tablo üzerinde dört yıl oyalandı ve tabloyu bitirmedi demiştir. Leonardo hiçbir çalışmasını tamamen bitiremediği düşüncesiyle pişman olmuş ve Fransa'ya yolculuğunun ardından üç yıl süreyle tablo üzerine çalıştı ve sonunda eserini tamamlamayı başarmıştır. Mona Lisa tablosu ilk önce Fransa Kralı birinci Francis'e satılmış ve Leonardo'nun bu başyapıtı kralın isteği üzerine Fontainebleau Sarayı'nda sergilenmiştir. Daha sonra tablo Versailles Sarayı'na, Fransız İhtilali'nin ardından da Louvre Sarayı'na taşınmıştır. Napolyon Bonaparte tarafından Tuileries Sarayı'na taşınsa da tekrar Louvre Sarayı'na geri getirilmiştir. bin sekiz yüz yetmiş bin sekiz yüz yetmiş bir aralığından gerçekleşen Fransa-Prusya Savaşı sırasında tablo, Fransızların askeri bölgesi Brest Arsenal'e taşınmıştır. Da Vinci'nin ölümünün ardından da tablo asistanı Salai'ye geçmiştir. Tabloda oturmuş bir kadın resmedilmiştir. Kadının yüzünün kime ait olduğu hala gizemini korumaktadır. Yüz ifadesindeki belirsizlik, kompozisyonundaki anıtsallık, atmosferdeki ilginçlikler tablo hakkındaki çalışmaları devam ettirmektedir. Tabloda oturan kadının kimliği iki bin beş yılında Heidelberg Üniversitesi'nin kütüphanesinde bulunan Agostino Vespucci'ye ait bir not ile tespit edilmiştir. Fakat başka uzmanlar tarafından tablodaki kadın için üç farklı şahsiyet de öne sürülmüştür. Dillendirilen iddialardan biri bu kadının Da Vinci'nin annesi olduğu yönündedir. Bir diğer iddia ise tablodaki kadının Meryem Ana olduğu üzerinedir. Kimileri de Floransa yöneticisi Giuliano da Medici veya Isabella d'Este olduğunu söylemiştir. En ilginç iddia ise tablodaki kadının aslında Leonardo da Vinci'nin kendisi olduğu fikridir. Ancak tablonun yer aldığı Louvre Müzesi'nde Lisa Gherardini ismiyle yer almaktadır. Yani kısacası müzeye göre tablodaki kadın bir Fransız tüccarının karısıdır. Yani benim kadınım Lisa anlamına gelen Mona Lisa tablosunda resmedilmiş kişinin gerçek ismi Lisa Gherardini'dir.
Tablo ilk bakıldığında fark edilebilecek bir detay kaşlar ve kirpikler. Bu konudaki ilk iddia o dönemde kadınların kaşlarını tamamen alma modası olduğu için kaşlarının olmaması yönündedir. Pascal Coutet'e göre Mona Lisa'nın kaşları ve kirpikleri vardı. Ancak yapılan restorasyon ve temizlik sonucunda silinmiştir. Fakat Coutet, üç yıl boyunca yaptığı araştırmalar sonucunda en ufak bir tüy yapısına bile rastlanmadığını söylemiştir. Bir başka rivayete göre tablodaki kadın yirmi dört yaşındaydı ve Rönesans döneminde o yaştaki kişilerde ciddi bir hastalık görülmüştü ve sonucunda kaş ve kirpiklerin dökülmesine sebep olmuştu. Bu iddiayı ortaya atan Julio Hermida'dır ve Mona Lisa'nın yüzündeki acının ölen çocuklarının acısı olduğunu söylemiştir. Yüz tanımada kullanılan sistemle Mona Lisa'nın yüzünün yüzde seksen üç mutlu, yüzde dokuz bıkkın, yüzde altı korkmuş ve yüzde iki sinirli mimiklere sahip olduğu tespit edilmiştir. Mona Lisa tablosu sanat tarihçileri tarafından her zaman ön planda tutulsa da küresel ününün bin dokuz yüz on bir yılında onu çalan hırsıza borçludur. Mona Lisa tablosunun herhangi bir sigortası yoktur. Bunun nedeni ise sigortalanamayacak kadar değerli görülmesidir. Hiçbir sigorta şirketi bu riske girmek istememiştir. Orijinal boyutları yetmiş yediye elli üç santim olan Mona Lisa tablosu geniş ölçüde tanınmış, karikatürleri yapılmış ve araştırılmıştır. Şu an Fransa'nın en ünlü müzesi olan Louvre'da tabloya özel tasarlanmış bir odada Francesco del Giocondo'nun karısı Lisa Gherardini portresi başlığı altında sergilenmektedir.